Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Oy, support Senna oynuyoruz.
If you've got a problem, make it two.
Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim.
One for each barrel.
Karşı fena. Şuradan şöyle 20 gold'umuzu alalım. Top'ta Aatrox falan var. Biraz heal reduction, biraz tanky gitmem gerekiyor. Assassin de var. Şöyle biraz araslamam lazım ki skill'ini de kullandı. Şundan şuna bir stack toplayalım. Şurayı wardlayalım. Lee Sin gelebilir. Hadi düşmüyor mu ruh ya? Bu aralar ruh düşmüyor hiç ya. Yani level 2'ye kadar falan böyle. Hadi be.
I saw the whole world.
Şöyle bir otoyu vurup hemen seyreleyeyim. Şöyle bir oto daha. Bir oto daha. Çok iyi. Maksat bir oto, bir oto, bir oto, bir oto. Hep bir oto. Şuradan W'la bir dürtelim.
Life should be just how I feel about.
Kime niyet? Ah, yanına git. Hadi be dedim, ikisini mi yakalar patladığı anda. Şunları toplamak önemli. Şuradan ben hadi be vuramadım dedim. Vuracağız galiba ama vuramadık. Güzel deneme. Q'sunu biliyorsunuz Milio'nun. İttirip arkaya minyonu slow veriyor. Alanı da güzel. Şuradan ikisine. Hadi ya. İlkinde CD'deydi galiba. Yalan mı söylüyorsun? Hop, kafaya bomba yedik. Q'dan devam abi. Q'dan devam. 3 olunca Zed bize hasarını verecek zaten.
First blood.
Bari o zamana kadar.
It's harder to hold a hand than
An enemy has been slain.
Bir oto, bir Q, stack alalım. Bir oto yapalım. Bir oto daha yapalım. Rune şeyde onların base'de çıksaydı keşke ya. Orası yakın.
An ally has been slain.
Vallahi Vayne rahat bir oyun şey yapıyorsun ama karşılığını alabileceğiz mi? O da önemli. Aferin. Onu nasıl kaçırdın ya? Sana helal olsun. Şuradan W'mu bıraktım. Şuradan auto, Q, auto. Vallahi güzel hasar. Ya şeyi de denemek istiyorum. Bu ne? 3 atakta hani şey yapıyor ya.
death doesn't
3 atak arda arda vurunca ekstra hasar veriyor. Sonra ekstra hasar almasına <coughs> sağlıyor. Yüzde olarak arttırıyor. Onu da denemek istiyorum. Kolay şey yapıyor, çalıştırıyor onu ama bu ayağı çabuk mu? Fleet Footwork'ün de şeyi yani paha biçilemez ya.
fear courage.
Zed'in hasarından korkuyorum. Yalansız. Güzel. Hadi be. Şu kuleden bir peki. Şuradan Q'yu bırakalım. Zed bilmiyor galiba ya. Yapma. Onu yapma. Ölmeni istemiyorum.
Die again?
Bunda da şey mi var? Saldırıya devam. Lethal tempo mu? Aa, siz nasıl diyorsunuz? Ben Türkçesini bilmiyorum.
Kaçırma. Z base'e döndü galiba. Bunu hemen değerlendirelim. Evet. 20 20 20. Şahane.
Those trapped in darkness need light.
Kim? Gelsin. Şuradan W'mu bıraktım. Şöyle bir fake. Hemen E, Q yemedi. Adam flash'ı attı. 2'ye bastım. Gelirse keserim. Bak kestim. Güzel kaçtım ama Shaco'yu beklemem lazım. Q'sunu minyona attı. Sana helal olsun çocuk. Vur ona. Ben vuracağım yoksa. Bu wardları nereden buluyorsun lan? 2 tane mi almıştın yanına? Bu ne lan? 3-1. Bir tane burada kestiğine göre önceden 2 tane kesmiş demek ki. Z geldi. Bir oto. Hayır. Bisküvit yedim son anda ama yetmedi. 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 %10 bir kritiğim var. Eyvah. Şöyle bir falso denedik. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Small talk wasn't really part of my training.
Şunu bir kessin. Tamam, yok orada değil. Taptaymış. Gel. Şöyle bir atayım.
It's just nice not to be the cat.
Stackları alalım. Shaco Bey. Ha. Atlayabilirsin. Şuradan şöyle yapabilirsin Shaco. Yani sana işini örtmek istemem ama
That monster wants to hear me scream. He can keep waiting.
sanırım bir takım şeyler aldık. Bak bak, Shaco'yu kullanacağım. Gördün mü? Shaco'yu kullandım.
If something wasn't trying to kill me, it would have
Şunu alayım. Bunları bırakmayalım acı. Bunlar önemli. Kata geliyor. İttirelim. İttir abi, ittir. Kata orada, bakalım bir şeyler yapabilecek miyim? 6 değilim yalnız. Öyle bir sıkıntı var. Şuradan şöyle bıraktım. Vallahi yakaladık. Ben de kule. Bana dönmesin. İki atışını aldım kulenin.
Be free.
Bir güzel. Çık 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 çık. Hadi be. O zaman ben çıkayım. Aman be, çök.
If life is my curse, living is the cure.
Patladı. Şimdi karşıda Aatrox var. Lee var. Ve şu arkadaş var. Bunlar heal alacaklar combat sırasında. O yüzden heal reduction gideceğim. Heal reduction. Şuradan şöyle ah. Neyse. Ulan baksaydım dedim de.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Aa! Kesemedi. Aa! Şakalar şakalar. Şako şako fecaat ya. Neyse.
By the time I'm done here, dying will be the easy part.
Böyle 20 gold'umuza çökelim. Biraz hasar verelim. Eyvah eyvah patlattı. Sende heal var mı? Yok. Bu ne? Dibimize geldi. Hemen şöyle aman be. Aman bre deryalar. Senin eğene kurban eğene. Benden de bir movement speed buff alırsın. Gel gel alırsın. Bir slow. Aldın onu. Aa, ben aldım. Sorry. Bro, ne yapalım yani? Şöyle kenara kaçalım. Alsın farmını çocuk. Gergin arkadaş. Bak bak hareketlere bak.
The gun's not heavy after all the fear I've been carrying.
Neyse, görene kadar bekleyelim de ha. Z geldi. Şimdi gerek yok. Şuraya. Ne diyorsun? Exhaust'um var. Ona güveniyorum. Ama güvenme Exhaust'una. Kimi yakaladık? Oğlanı yakaladık da maşallah. Abi oraya dikilir mi? Çalıştı. Ne anlamı kaldı? Hero'ya kullanman lazım onu. Bekliyorum. İttirsin Vayne'e. Şöyle yalandan. Şöyle yalandan. Hadi Vayne yetiş.
But I'll never be the same.
Onu da W ile yakaladım. Oto atak yapmıyorum. Bak sonra demek ki çaldı çuldu. Aç abi. Yürüyelim oradan. Aç yürüyelim oradan. Onlar da Dragon Dragon. Biz ama ikinci kuleyi alırız buradan. Oha, o nasıl açış? Nasıl ya? Kimseyi yakalayamadık mı? Ulan ondan önce alırız ha. Abi şuraya vursanız canı gitmeden alırdık sanki.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
Şöyle bir sallayalım bakalım. Ne çıkacak? Çak abi kuleye. Bu kadar. Şurada red var mı bak bakalım.
Your team has destroyed a turret. I feel every shot.
O zaman gel. Ben bunları almak zorundayım yavrum. Ananı. Nasıl atladı ya? İte bak.
Hayır. Bir jungle videosu atayım mı? Zin Zin Zao.
Hold a hand before
Şöyle bir güzel ittin. İtmeseydin ne yapardık kim bilir. At. Ay geliyor. Lan W'm yokmuş.
Down.
Hayır. Nasıl stun oldum ya? Ben de yanlış oynadım. Evet.
death doesn't leave scars.
Sonra shit de karışık. Şuraya W yakaladık mı? Hadi be, nasıl yakalayamam? Ulan şunu alalım. Bana mı geliyorsun?
An enemy has been
Hadi öyle artık be.
An enemy is legendary.
Gel. Şeyi mi yapmış? Bir tane item vardı. İç.
I prefer people
Hadi artık canım ya.
You have slain an
Oy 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 oy. Şey geliyor mu?
darkness to darkness, light to light.
Aurelion uçuyor mu? Uçmuyor, tamam. Aurelion valla Asol bizi dayak manyağı yapar hemen orada. Gidiyormuş gibi.
Small talk wasn't really part of my training.
Öldüreceğim bu adamı, az kaldı ya. Vallahi az kaldı bak.
is legendary.
Şöyle kaçayım Q'sundan. Alırız. Alırız. Bak aldık.
Slain. An enemy has been slain. Double kill.
Remember my nightmares? Wish I could
Geldim kuleye. Niye kimse yok? Nashor'u alıyorlar çünkü. Çök abi kuleye, çök çök. Ulan kuleye de mi ben alayım be? Allahsızlar ya.
Turret.
Vallahi Allahsızlar ya.
Dominating.
Şöyle bir sallayalım bakalım. AFK mı kaldı adamlar? Ne oldu anlamadım ki. Millet nerede? Karşı takım bir anda kayboldu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Olaf ne yapıyorsun ya? Yani bilmiyorum ne oldu.
Destroyed a turret.
Kazandık ama bir şekilde. 39'a 39 skor.
to compromise.
Your team has destroyed a turret.
Beğenip abone olarak desteğini gösterebilirsin. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Zaman ayırdığın için bana. Kendine iyi bakman dileğiyle görüşmek üzere. Bay bay.